Ayşe kızım şeker.
Rahatsız etme kızı Hacer annem. Bırak çalışsın. Ben alırım şekeri.
Ne o? Sessize alınmış telefon. Güzel. Melisa mı?
Öbürü.
Alo. Ya akşam Tarık'la şu tanıdık kulübe gidelim diyoruz. Takılsanıza bize. Hesaplar şirketten. Tamam. Arayın haber verin. Tarif ederim ben yeri.
Alo, Nermin? Ya bana senin şu kıyafetlerden biri lazım. Hani var ya...
Ya Hacer annem. Bunlardan hiç mi bir şey olmaz?
Olur olur. Eski Türk filmlerinde kan lekesi yapmak için kullanıyorlardı. Git Yeşilçam'a kapış kapış alırlar.
Ya Sadri? Ben senden özür dilemek istiyorum. Biraz sıkıntılıydım, dersler falan. Kötü davrandım sana. Kızmadın inşallah.
Olur mu? Yok canım. Ne kızması?
Anneanne, izin verirsen Sadri ile sahildeki çay bahçelerinden birine gidebilir miyiz akşamüstü?
Ah, gidin. Gidin tabii, güzeldir orası.
Hı, tamam o zaman. Ben 7'ye kadar çalışayım, 7'de çıkarız, tamam mı?
Tamam.
Hı hı.
Allah Allah. Bu kızın kafasına bir şey mi düştü odada otururken?
Benim cazibem böyledir Hacer annem. Sonradan çarpar.
9'da evde olun.
9'da.
Bir dakika gecikirseniz külahları değişiriz.
5 kala buradayız biz.
Bir emriniz olursa ben buradayım küçük hanım.
Senin küçük hanım dediğin bugün tek başına 5 milyon dolarlık kredi aldı.
Öyle demeyin. Tarık Tekelioğlu'nun da payını unutmamak lazım.
Tarık Tekelioğlu mu? O da kim? Ha, <laughs> şu tek bankın varisi olan Hulusi Tekelioğlu'nun oğlu. Yakışıklığı dillere destan Tarık. Doğru. Bak iyi hatırlattın. Bir arayayım da teşekkür edeyim.
Arayın tabii. Zaten bekliyordur aramanızı. Sanki numarasını biliyorsun da.
Sanki numarasını biliyorum da. Ümit, Ümit.
Haklısın. Kusura bakma Naz, bu senin koltuğunda herhalde. Yanlışlıkla oturmuşum.
Ümit uzatma.
İnşallah üzerine bastığım şu halıyı mahvetmem.
Ümit.
Haklısın Naz titizlenmekte. Ne de olsa bütün bunlar sana miras kalacak.
Geldi geldi. Aslan kızım benim. Ailemizin gururu. Gel bir sarılayım sana. <laughs>
Aa, baba bu ne?
Yak şu mumu Cevat Usta.
Baba ne oluyor?
Ne demek ne oluyor? Senin Cahide Tekstil Anonim Şirketi'nin genel müdürü olarak ilk büyük başarını kutluyoruz. Sen, ben ve anne. Hadi üfle şu mumu. Canım kızım benim, ailemizin gururu. Allah bana senin diplomanı memlekette babamın mezarına götürdüğüm günü de nasip eylesin. Başka bir şey istemiyorum. Sağ ol Nazım. Canım kızım benim.
Ne oldu küçük hanım? Hani Tarık Tekelioğlu'nu arayıp teşekkür edecektiniz? Hala çalmadı telefonu. Sen onu aramazsan o seni arar. Önce şu numarayı bir gizleyelim bakalım.
Anlatsana. Ne oldu? Nasıl oldu? Şu kredi meselesi. Nasıl hallettiniz? Bütün detayları bilmek istiyorum. En ince ayrıntısına kadar. Bir haftadır bir aksilik çıkacak diye gözüme uyku girmiyor. Hadi anlat da keyiflenelim biraz.
Bankaya gittim. Dosya hazırmış. Verdiler, çıktım. Hepsi bu.
Aslan kızım benim. Helal olsun sana.
Vallahi ben ki anlamam bu işlerden. Dinlerken ben bile duygulandım.
Ama şoför Tarık'ın da çok emeği var bu işte. Hakkını yememek lazım.
Yapma baba. Asıl Hulusi Bey'in oğlu Tarık olmasa yanmıştık. Bu kredi çıkmayabilirdi onun imzası olmadan.
Ama şoför Tarık Japonları bağlamasaydı bu iş ilk baştan patlamıştı.
Baba yapma. Komik oluyor. Söylediğin insan şoför, diğeri banka sahibi. Aralarında Tarzan'la Çita kadar fark var.
Vallahi benim Tarzanım şoför Tarık.
Sizden de çok güzel Jane olur ama küçük hanım. Ben şunu mutfağa götüreyim.
Efendim?
Alo, Naz Hanım.
Evet benim.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum sizi. Ben Tarık Tekelioğlu.
Buyurun Tarık Bey.
Kusura bakmayın, bugün toplantıya katılamadım. Çok acele bir işim çıktı. Arayıp bir özür dileyeyim dedim. Bir yandan kendi işlerim, bir yandan bankanın işleri. İnanın yetişemez oldum.
Lafı bile olmaz Tarık Bey. Tahmin edebiliyorum ne kadar yoğun olduğunuzu.
Aslında ayarlamıştım bütün randevularımı ancak... Ya malum. Benim de bir de kendi işlerim var. Orada birlikte çalıştığım bir bayan var. Durmadan iş çıkarıyor. Hiçbir şeyden de memnun olmaz. Bilirsiniz böyle tipleri.
Bilmez miyim? Allah hepimizi öylelerinden korusun.
Amin, amin. İnanmazsınız şu anda bile hanımefendinin işlerini yapıyorum.
Nasıl bir iş?
Arabasını siliyorum desem inanır mısınız?
<laughs> Yok artık o kadar da değil.
Neyse ben müsaadenizi isteyeyim. Bugünkü kabalığımı mazur görün. Tekrar özür diliyorum.
Özrünüzü kabul ediyorum.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
İnşallah.
İyi günler.
Size de.
Bakalım bu haberi bana yetiştirmen kaç saniye sürecek küçük hanım?
Hah, burada mıydın sen? Hemen çiçekçiye git. Şöyle şık bir çiçek hazırla, Tarık Bey'in ofisine götür.
Telefonda teşekkür etmek yetmedi anlaşılan.
Arayamadım ki. Benden önce davrandı kendisi. Tam numarayı tuşlayacağım. Zırr telefon. Bir baktım Tarık Tekelioğlu.
Tam siz arayacakken. Kalp kalbe karşıdır derler. Doğruymuş. Ben demiştim size değil mi? Bakın fön işe yaramış.
Sağ ol. Bak şoförlük dışında da bir işe yaradın nihayet. Sen gidip şu çiçek işini hallet hadi.
Tabii tabii. Arayı soğutmamak lazım. Bakın böyle bir telefon trafiği de kurulmuş hazır. Üstüne bir çiçek. Belli mi olur bir bakmışsınız. Yarın akşam baş başa yemek yiyorsunuz.
Yarın akşam. İstesen bu akşam çıkarım yemeğe. Sanki öyle bir sinyaller verdi zaten telefonda. Ama ben pek yüz vermedim.
Öyle mi? Sinyaller verdi yani.
İşte duruşunuzdan, oturuşunuzdan çok etkilendim de... Saçım yüzüm doğal mıymış, doğalsa ne hoşmuş falan filan işte.
Vallahi Naz Hanım, bunlar sinyal değil, resmen dörtlü flaşör.
Vallahi sinyal midir, dörtlü flaşör müdür, orasını ben bilmem. Arabadan anlayan sensin. Hala buradasın.
Hemen gidiyorum küçük hanım. Yalnız ben Tarık Tekelioğlu'nu biraz tanıyorsam, telefonda cidden bunları size söylediyse, bahse girerim 5 dakika sonra arayıp akşam yemeğe davet edecektir.
Sen de itiraf et, kıskançlığından çatlıyorsun. Melisa'nın öcünü işte böyle senden alacağım Tarık Efendi. Hayatımda görmediğim bir Tarık Tekelioğlu yüzünden uykuların kaçacak. Rüzgar eken fırtına biçer.